Herkese merhabalar. Bugün akıllardaki o meşhur konuyu konuşacağız. Ne olabilir bu? Tam zamanlı bir yerde maaşla çalışıyorum. Benim kişisel markam var mı? Ya da bir yerde çalışıyorum. Ben nasıl kişisel marka sahibi olacağım? İşte bu kanalı izleyen, benim videolarımı takip eden, yazılarımı, içeriklerimi okuyan kişilerin mutlaka kafalarının bir ucundan, akıllarının bir ucundan geçmiştir bu soru. Ben de bu videoda buna cevap vermeye çalışacağım. Bu zor olabilir. Şimdi 8-5 bir yerde çalışıyorsunuz ya da 9-6 bir yerde çalışıyorsunuz. Ama öbür taraftan kişisel marka sahibi olmak büyük bir sorumluluk gibi gelebilir insana. Hatta yapılabilecek bir şey gibi bile gelmeyebilir. Kesinlikle anlıyorum. Ama lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ki gerçekten tam zamanlı bir yerde çalışırken aynı zamanda hani yumurta kapıya dayanınca ya da işte yarın öbürsü gün başınıza farklı menfi bir olay gelince aman işsiz kaldım, öldüm, bittim, mahvoldumdan ziyade bir B planınızın da olabileceğini size ifade etmek istiyorum. Tabii ki bu videoyu izleyen işte yüzlerce, binlerce insanın hepsi bunu yapmayacak, yapamayacak. Bu da bir gerçek. Ama en azından belki 100 kişiden 10 kişi yapsa çok büyük bir başarı olur. Hem benim için hem de yapmak isteyenler için. Mümkün mü? Mümkün. Bir yerde çalışmanız kişisel markanızı inşa etmenize engel değil. Her zaman söylediğim gibi bunun en canlı örneği benim. Ben dijital dünyada varlık göstermeye başladığımda beyaz yaka olarak çalışıyordum. Uzman olarak çalışıyordum. İnsan kaynakları uzmanı olarak çalışıyordum. Sonra şefliğe terfi ettim. Gene dijital dünyada varlık gösteriyordum. Hatta o zamanlar blog daha yeni başlıyordu Türkiye'de. 2010, 2009, 2010. İnsan kaynakları müdürü beni odama çağırmıştı. Buna da şimdi değineceğim videoda. Banu işte o zaman ben alan adımı almıştım. Bir de işte böyle ufak tefek işte yazılar yazmaya başlamıştım falan. Banu sen işte site yaptırmışsın kendine. Yazı yazıyormuşsun. Hani böyle beni bir sorguya çeker gibi odasına çağırmıştı. Ama o zamanlar ortalık dutluk yani. Bloğun B'si bilinmiyor. Ama şimdi çalışanlara böyle bir şey odalar, insan kaynakları odasına çağır, sen blog yazıyormuşsun falan diyemez yani. En azından doğru düzgün şirketlerde böyle şeyler artık denmiyordur. Neyse, ben bunun en canlı örneğiyim. Eğer ben yapabildiysem siz benim gibisini ve benden daha güzelini yapabilirsiniz. Şimdi 8 maddem var önümde. 8 maddeyle bunu size anlatacağım. Birincisi, siz necisiniz?
Yani uzmanlık alanınız ne? Bunu bir netleştirmek lazım. İlk madde bu. Çünkü kişisel marka sizin kim olduğunuzu ifade ediyor. Hangi alanlarda uzman olduğunuzu ifade ediyor. Banu Çakar nedir? Banu Çakar denince şu anda akla ne geliyor? Kariyerde akıllı markalaşma, LinkedIn'de markalaşma, LinkedIn kullanımı, görünür bir uzman olma, etkili bir kilit kişi olma, akıllı kariyer yönetimi ve solo girişimcilik alanlarında bu alanlar sarf edildiği zaman akla Banu Çakar gelebiliyor. Ama bu bir günde olmadı. Yani bunun bir evveliyatı var. Onun için bu işlere ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Ama zararın neresinden dönülse de kârdır. Şimdi sizin uzmanlıklarınız neleri temsil ediyor? Hangi alanlarda uzmansınız? Bunları netleştirmek lazım. İnsanların kafalarında bir şeylerle çapalanmalısınız. Buna marka yönetiminde mind share deniyor. Akıl payı sahibi olmak. Yani proje yönetimi dendiğinde akla birisinin gelmesi gibi. İşte bilgisayarda bilmem ne deyince akla birisinin gelmesi gibi. Ya da yaratıcı yazarlık deyince akla birisinin gelmesi gibi. Ya da LinkedIn kullanımı deyince akla birisinin gelmesi gibi. İnsanlar size niçin geliyorlar? İnsanlar en çok niçin size soru soruyorlar? O konular zaten sizin uzmanlık alanlarınız. İnsanlar en çok hangi konularda sizin yardımınızı ve desteğinizi istiyorlar? Şirkette de olabilir, normal hayatınızda da olabilir. Bunları bir netleştirmeniz lazım. Mesela pazarlama uzmanısınız diyelim. Ama aynı zamanda podcast yapmayı da mesela seviyorsunuz. İkisini birleştirebilirsiniz mesela. Pazarlama alanında uzman olduğunuz bir alanda podcast yapabilirsiniz. Podcast kanalı açabilirsiniz mesela. İkinci adım LinkedIn'den yararlanmak. Bunu tabii beni dinleyenler yine aşinalar. İlk defa dinleyenler ise ben LinkedIn konusunda bireysel ve kurumsal 2018'den bu yana hizmet veren bir ajansın başındayım. Bir kariyer markalama ajansı, LinkedIn odaklı profesyonel kariyer hizmetleri sunan bir ajansım var. Smart Career Türkiye. Ve LinkedIn konusunda LinkedIn'in etkin kullanımı, LinkedIn'de markalaşma, LinkedIn'de içerik yayınlama, LinkedIn'de düşünce liderliği, bu tip konularda zaten hizmetler vermekteyim. Bireylere, kurumlara seminerler vermekteyim, eğitimler vermekteyim vesaire. LinkedIn benim için çok önemli bir yer kapsıyor. İşimin tam ortasında duruyor. B2B için de B2C için de müthiş verimli bir platform. Verdiğiniz emeğin karşılığını alabildiğiniz bir platform. Sadece bir iş arama platformu değil. Evet o da var ama aynı zamanda 7/24 çalışan, adınıza 7/24 çalışan bir dijital vitrin. Ve eğer sizin kendi alan adınızı taşıyan bir web siteniz yoksa internette adınıza yapılan aramaların %80'ini LinkedIn veriyor. Yani LinkedIn profil kartınız veriyor. Görünürlüğünüzü LinkedIn'de ufak ufak içeriklerle başlayabilirsiniz. Uzmanlığınız olan alanlarda sektörel bilgiler, öngörüler, Çeşitli vizyonunuza dair içerikler ufak ufak da olsa. Ben demiyorum ya hani haftanın 5 günü 5 içerik paylaşın ama LinkedIn'i bu konuda merkez ve odak noktanıza alırsanız oldukça faydalı olur. Ama bu demek değildir ki Banu benim hedef kitlem LinkedIn'de değil ya da LinkedIn değil benim şeyim, mecram. O zaman Instagram'da olabilir. O zaman başka sosyal medya kanalları da olabilir. Ama LinkedIn iş odaklı bir mecra olduğu için sosyal medya platformu daha avantajlı görüyorum ben LinkedIn'de olmayı. Ve burada eğer görünürlüğünüzü arttırırsanız bunun mutlaka size yeni fırsatlar getirmesi gibi noktalar söz konusu olacaktır. Yani kesinlikle olacaktır. Belki hemen olmaz ama siz istikrarla sıkı sıkı eğer benim söylediklerimi uygularsanız mutlaka olacaktır. Şimdi bazı bilgiler paylaşacağım size mesela. Şaşıracaksınız diye düşünüyorum. Alanınızda siz bir otorite oldunuz, bir görünür uzman oldunuz diyelim. Bu İngiltere'de yapılan bir araştırma. Bu tip uzmanlar diğerlerinden ortalama 3 kat daha fazla ücret talep edebiliyorlar. Mevcut ve potansiyel yetenekler için kurumsal cazibeyi arttırabiliyorlar. En az 2 kat. Çalıştıkları kurumların iş büyümelerine, yani görünür bir uzmanın katkılarına bakın. Çalıştıkları kurumların iş büyümesine %66, bilinirliği, pazar liderliği ve kurumsal itibar artışına da %62 oranında katkı sağlıyorlarmış. Yani bakıldığı zaman aslında kariyerde akıllı markalaşarak alanında görünür bir uzman olma haline gelme hem bireyler için hem de kurumların kendisi için aslında çift yönlü bir fayda içeriyor. İşte bu noktadan da ben aslında detaylı olarak görünür uzmanlık, visible expertise deniyor buna. Bu kavramı kariyerinde akıllı markalaşma online kursumda detaylarıyla aktarıyorum. İşinizde nasıl markalaşırsınız, bir kurumdayken kurumda PR'ınızı nasıl yapabilirsiniz, etkili bir kilit kişi haline alanınızda, işinizde, mesleğinizde nasıl gelebilirsiniz? İlginizi çekiyorsa şayet o online kursumu da satın alıp derslerinize hemen başlayabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Şimdi üçüncü nokta ise bir yerde tam zamanlı çalışırken markalaşma adına atabileceğiniz adımlardan üçüncüsü ise herkesin 24 saati var. Ama bazı insanlar diğerlerinden neden ön planda, neden öne geçebiliyor, neden daha başarılı olabiliyor? Zaman yönetimi burada bence çok kritik bir faktör. Onun için bunun içine almak istedim. Hepimizin günü 24 saat ama başarılı insanlar genellikle erken kalkıyor. Siz zaten çalışıyorsunuz bir yerde. Dolayısıyla zaten erken kalkıyorsunuz. Ama belki erken kalkınca işe gittiğinizde belki işler çok yoğunlaşmadan bir 20 dakikayı, bir yarım saati kendi kişisel markanız için ayırabilir. Sektörü şöyle bir tarayabilir, hani bilgi kaynaklarını tarayabilir, bazı notlar alabilir. Hani eğer sabah insanıysanız da kafanız daha iyi çalışacaktır. Hani bazı şeyleri not alabilirsiniz. Ufak ufak içeriklerinizi sabah erken saatler LinkedIn'de daha iyidir içerik yayınlamak için. 8'de 9'da mesela yayınlayabilirsiniz.
Öğlen molalarında bazı değerli, tabii ki hani yemeğe çıkarsınız, arkadaşlarınızla görüşürsünüz ama biraz belki 5-10 dakikayı da yine hani kendi kariyeriniz için hani içerik bulacak zamanım yok falan, böyle şeylere inanmıyorum zaten. Hani bahaneleri üreten işin insanların işi değildir markalaşmak zaten. Nasıl yapabilirim, nasıl olabilir diyen insanların işidir. Hafta sonu da tabii ki sosyalleşin, gezin, eğlenin ama 1-2 saatinizi de kendi kariyerinizle ilgili stratejik düşünmeye ve nokta atışı bazı planlamalar yapmaya ayırabilirsiniz mesela. Önümüzdeki haftanın içeriklerini düzenleyebilirsiniz mesela gibi. Nasıl içerikler paylaşılacağı bambaşka bir konu. Ben buna LinkedIn eğitiminde de değinmiştim kendi online kursumda. Ama Level Up'ta bu detaylardan bahsetmeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Level Up'ta kariyerinde sıradanın ötesine geçmek isteyenler için katıl butonu kanalında aktif hale geldi. Onun da ismini Level Up koydum. Özel içeriklerimden, niş içeriklerimden yararlanabilirsiniz kendi kariyeriniz için. Diğer bir nokta, kimse demiyor size böyle büyük büyük adımlar atın. Ama ben yıllar önce kariyerde Kaizen adımları diye bir video çekmiştim. Kaizen küçük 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 adımlarla geriye dönüp baktığınızda büyük bir ilerleme kaydedebilmek anlamına geliyor Japon felsefesi. Bunun için de aynı şey geçerli. Yani markalaşma bugünden yarına olmaz. Uyanır uyanmaz 1000 takipçiniz, 10.000 takipçiniz olmaz. Ya da tanınmazsınız, bilinmezsiniz sektörde. Bunun bir zamana yayılması lazım. Küçük ve tutarlı adımlarla adım adım ilerliyor olmanız lazım. Çok fazla mükemmelliyetçi olmayın lütfen çünkü olmuyor. Yani öyle mükemmel olmuyor. İnsan denen varlık zaten kusurlu bir varlık. Mümkün olduğu kadar diyelim. Hani bu şekilde küçük ve tutarlı adımlar önemli. Bence en kilit nokta burada tutarlı olmanız. Eğer tutarlılık ve istikrar yoksa işinizde, yani markalaşma sürecinizde, bu bir iş, bir proje diye düşünün, başarılı olamazsınız. Deneyerek gelişeceksiniz, merak etmeyin. Yani ben ne kadar çok şey denedim. Tabii ki ana alanlarımı hiç bırakmadım, sahiplendim ama denedim. Çünkü bu markalaşmada kritik bir faktördür. Mesela bir medya mecrasında var olurken bütün yumurtaları tek sepete koymayın diye yatırım tavsiyesi olarak da hani böyle şeyler verilir falan. Yani farklı medya platformlarını da deneyerek hangisinde hedef kitlenizden karşılık bulduğunuzu da yoklayabilirsiniz mesela. Önce blogla başladım ben. Sonra LinkedIn oldu. Sonra YouTube oldu. Arada bir Instagram ama yani ben çok Instagramcı değilim. Sonrasında da podcast kanalım oldu gibi düşünün. Yani bu tamamen ama Banu Çakar'ın kişisel kariyer markası için geçerli bir şey. Diğer bir madde, tam zamanlı bir yerde çalışırken kişisel markalaşmanın yapılabileceğiyle ilgili aktardığım maddelerden diğer bir madde ise dikkatli olmak gerekiyor.
Bakın bunu tekrar ben hani böyle bir şeyler anlatıyorum size ama her zaman biliyorsunuz söylüyorum. İşin eksisini de dikkat edilmesi gereken tarafı da. Sizin şirketiniz nasıl bir şirket? Şirket kültürü nasıl bir şirket kültürü? Sizin böyle şeyleri yapmanızı destekler mi? Hani en azından desteklemesin de kösteklemesin de. Şirketin bu konulara bakış açısı nasıl? Şirkete ait hiçbir bilgiyi kendi paylaşımlarınızda yapmamanız gerekiyor. Eğer sizin işiniz, rolünüz bunu gerektiriyorsa o başka. Mesela üst düzey yöneticiler, mesela direktör seviyesi, mesela insan kaynakları yöneticileri, mesela kurumsal iletişim yöneticileri, mesela C-suite yöneticiler. Bunların kariyer markalaşmaları özellikle LinkedIn'de çok farklı stratejilerle ilerleyebilir. İşte buna düşünce liderliği deniyor. Ama siz normal hani bir çalışansınız diyelim. Burada şirketin benzer örnekler var mı? Nasıl davrandılar? İsteniyor mu, istenmiyor mu? Bazı şirketler istemeyebilir, evet. O zaman profesyonelliğinizi korumanız gerekiyor. Şirket adına hiçbir şey paylaşmamanız lazım. Ama kendi şahsi uzmanlığınız çerçevesinde bu noktada şirketin tutup da hani paylaşma diyeceğini de düşünmüyorum. Eğer şirketi karıştırmadan, hiçbir o konulara hani girmeden sadece kendiniz, kendi uzmanlığınızla işte bir endüstri mühendisisiniz diyelim. İşte bunlardan bahsetmeniz ya da başka bir alanda çalışıyorsunuz diyelim. Şu anda aklıma gelmedi. Bunun satış alanında çalışıyorsunuz mesela. Satış alanından konuşmaktan hani şirketin özel bilgilerini ya da şirketi konu etmediğiniz sürece bir problem olacağını da düşünmüyorum. Ama bu tip şeylere zaman ve emek ayırırken şirketteki sorumluluklarınızı da asla aksatmamanız gerekiyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Profesyonelliğinizi iki alanda da korumanız lazım. Tam bir denge işi, tam bir denge meselesi. Bu iş kolay değil, bu iş zor da değil. Bakın benim aktardıklarımı eğer dikkatle kendinize özel böyle damıtarak kendi konsantre bir stratejinizi oluşturabilirseniz kesinlikle zor değil. Ama bunlar bu noktada benim bu videolarımın dışında daha profesyonel destek ve yardım da istiyorsanız online eğitimlerimden yararlanabilirsiniz isterseniz ya da Level Up'a katılabilirsiniz. Diğer aktaracağım madde niş seçmek. Her alandan bahsetmek değil, ortaya karışık en sinir olduğum şey. Bir kere Banu Çakar denilince insanların sizin neyden, benim neyden konuştuğumu anlamaları lazım. Eğer ocu bucu sucu olmaz. Başarısız bir stratejidir bu. Çok iyi çapalanmanız gerekiyor. Bunun için de genel geçer herkesin olduğu konulardan değil, mümkün olduğu kadar niş ve özel konuları sahiplenmelisiniz. Mümkün olduğu kadar arzın az olduğu Potansiyel talebin yüksek olabileceği alanlara yönelmelisiniz. Mesela finans alanında çalışıyorsunuz. Finans alanında bir uzmansınız. Finansal okuryazarlık konuşabilirsiniz. İnsanların çok ihtiyacı var. Finansal yatırım önerileri verebilirsiniz. Bilemiyorum. Yani bu tip noktalarda insanları bilinçlendirebilirsiniz. Ya da teknoloji alt tabanlı bir iş yapıyorsunuz. O konuda bir uzmansınız. Bu sefer de belki bugünün ve yarının geleceğin konusu olan ve şu anda yana yakıla herkesin konuştuğu yapay zeka uygulamalarını konuşabilirsiniz mesela. Tüm bu sürecin tamamında güncel kalmak önemli. Kendini sürekli geliştirmek önemli ve burada da her zaman söylediğim gibi kimsenin bunu sizin adınıza yapma sorumluluğu yok. Bunun sorumluluğu size ait. Yani siz oturacaksınız, kendinizi nasıl öğreniyorsanız kendi kendinizi siz geliştireceksiniz. Tabii ki şirket bazı imkanlar verir, değerlendirirsiniz ama kendi kişisel kariyer markanız için otodidakt öğrenme deniliyor buna. Yani kendi kendine öğrenme. Online kursta öğrenirsiniz, birisini dinlersiniz, öğrenirsiniz. Bu videoda yaptığınız gibi podcast kanalı dinlersiniz, öğrenirsiniz vesaire. Hepsinden öğrendiklerinizle millete bu zor geliyor işte. Ne dedim ben? 100 kişi dinleyecek, 10 kişi belki yapabilecek. Çünkü kendi üzerinde çalışmak gerekiyor. İnsanlar kendilerine sorular bile sormamışlar. Kariyerleriyle ilgili, kariyer markalarıyla ilgili. Kendilerinin, insanların %40'ı kendilerine bir markasının olduğunu bile düşünmüyor. Bakın, yani bu oran belki daha fazladır. Genel olarak söyledim, bir araştırma, yine İngiltere bazlı bir araştırmanın ortalaması bu. Bence bu ülkemizde daha fazladır. Yani ne gerekiyorsa yapın gelişmek adına. Ve lütfen hikayenizi paylaşın. Yani insanlara böyle motomot içeriklerden ziyade mesela şöyle düşünün. Eğer beni yıllardan beri takip ediyorsanız ki benim çok sadık bir kitlem var. Çok sadık bir izleyici ve dinleyici kitlem var. Neden o bugünden yarına olmadı bu? Yani ben 2010 yılından beri blogla başladım. İşte sonra video bilmem ne vesaire bugüne kadar geldi. Yani insanlar benim hayat hikayemi biliyor. İnsanlar benim yolculuğumu biliyor. İnsanlar benim özelliklerimi biliyor. Yani neye nasıl bir vizyonumun olduğunu biliyor. Neye nasıl kızdığımı biliyor. Neye nasıl çok beğendiğimi biliyor gibi. Yani kendi hikayelerinizi anlatmaktan da çekinmeyin. Başarılarınızı, başarısızlıklarınızı, her şeyinizi. Ben bu kanalda hayatıma dair pek çok şeyden bahsettim. Kişisel ama hani samimi detaylar paylaştığınız zaman o insanlarla aranızda bir bağ olarak geri dönüyor. Ve bu bağlar ise kişisel markalaşmada çok ama çok önemli. Şimdi tam zamanlı bir işte çalışırken evet, kişisel kariyer markanızı oluşturmak zaman istiyor, emek istiyor. Bu doğru. Başta söylediğimi tekrarlıyorum. Ama unutmayın, bu bir yatırım. Yani bu anda görmeyebilirsiniz karşılığını ama siz o yatırımı yaptıkça karşılığını mutlaka göreceksiniz. Küçük adımlarla başlayın ve kariyerinize yaptığınız yatırım en değerli ve önemli yatırımdır. Bunu da unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor olacak. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, sizin ruhunuzda olduğunu unutmayın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.